Herkese merhaba. Çok sevdiğim yerlerden birindeyim. Burası Safranbolu ve Safranbolu Türkiye için çok önemli bir yer. Çünkü UNESCO Dünya Kültürel Mirası listesinde bulunuyor. Ben şu anda kaledeyim. Kaleden tarihi Safranbolu'ya bakıyorum. Karşıda Hıdırlık Tepesi var. Oradan da muhteşem bir manzara vardır. İsterseniz gelin birlikte Safranbolu'yu keşfedelim. Şu anda Safranbolu Belediyesi'nin çatısındayım. Çatıdan inanılmaz güzel bir manzara var. Bütün önemli binaları görüyorsunuz. Mesela hemen arkamda Kazdağlıoğlu Camii var. Kazdağlıoğlu Camii 1779 yılında yapılmış. Onun hemen önünde Cinci Hamamı var. Yeni Hamam diye de geçiyor. 1645 yılından kalma ve Cinci Hoca Safranbolulu hem bir tane hamam yaptırıyor hem de aynı zamanda çok güzel bir han yaptırıyor. Han aslında çok büyük bir han ve o dönemden kalma hanlara baktığınızda bunun bir benzerini mesela Bursa'da görüyorsunuz. Fakat burası Bursa gibi büyük bir yerleşim olmamasına rağmen burada böylesine büyük bir han yapılması inanılmaz bir vizyonun da aynı zamanda göstergesi. Hemen aşağı indiğinizde Kazdağlıoğlu Camii'nden bu sefer Köprülü Mehmet Paşa Camii'ni görüyorsunuz. 1661 yılından kalma güzel bir cami ve biraz ileride ise bir başka cami var. Gelin ona da bir göz atalım. 3. Selim'in sadrazamlarından bir tanesi olan İzzet Mehmet Paşa tarafından yaptırılmış bir cami var. Bu arada Köprülü Mehmet Paşa Camii'nin yanında da bir Yemeneciler arastası var. Camiye gelir getirmesi tarafından yine Köprülü Mehmet Paşa tarafından yaptırılmış. Ve biliyorsunuz UNESCO'nun Dünya Kültürel Mirası olan bu muhteşem beldede bir açık hava namazgahı da var. Hemen yukarıda bulunuyor namazgahı Safranbolu'nun. Toplamda Türkiye'de bildiğim kadarıyla 9 tane açık hava namazgahı var. Mesela Gelibolu'da var. Ondan sonra Kadırga'da Esma Sultan namazgahını hatırlıyorum. Anadolu Hisarı'nda bir tane namazgah var. Akaretlerden yukarıya çıkarken sağda Valide Çeşmesi'nin orada bir açık hava namazgahı var. Bu da onlardan bir tanesi ve oradan da Safranbolu'nun harika bir manzarasını görüyorsunuz. Burası bir kanyonda kurulmuş ve burası eskiden 3 milyon yıl önce Tetis Denizi'ymiş. O yüzden de aslında o yukarıdaki kaya parçalarının arasında deniz kabukları bulmanız son derece normal.
Şu anda Cinci Han'dayız. Burası 1645 yılında yapılmış ve burada bir otel bulunuyor. 30 odalı bir otel. Otelin aynı zamanda bir kral odası var. Kral dairesi var. Cinci Hoca'nın kaldığı odaymış orası. Oradan bir merdivenle de buraya çıkabiliyorsunuz. Aynı zamanda ikinci katında bu hanın bir kahve müzesi var ve kahve müzesini de gezebilirsiniz. Önünde kahvenizi yudumlayabilirsiniz. İsterseniz gelin kahve müzesine birlikte bir göz atalım. Burası Türkiye'nin ilk kahve müzesi. Biliyorsunuz Türkçe'de şöyle bir laf vardır: kahve Yemen'den gelir. Çünkü ilk olarak Yemen'den gelmiş çekirdekler ve kahve Osmanlı'nın çok sevdiği bir içecek olmuş. Aynı zamanda bu kahveyi dünyanın farklı köşelerine Avrupa'dan başlamak üzere ulaştırmışlar. Bu müzeye girdiğinizde Türk kahvesini yapmak için kullanılan bir sürü şey görebiliyorsunuz. Mesela ilk kullanılan elektrikli cezvelerden bir tanesi var. Aynı zamanda kahve örnekleri var. Papua Yeni Gine'den tutun da Hindistan'a kadar, Guatemala'dan tutun Kolombiya'ya kadar değişik yerlerden getirilmiş kahve örnekleriyle de karşılaşıyorsunuz. Şurada Atatürk'ün son kahvesini doktoruyla içtiğini biliyoruz. O fincanın bir replikası da bulunuyor. Aynı zamanda hemen arkada fakir tiryakiyesi denilen bir kahve var. Çünkü yokluk dönemlerinde, bu savaş zamanlarında nohutu kullanmışlar, bademi kullanmışlar, menengiçi kullanmışlar. Ondan kahve yapmışlar. Ben aynı zamanda Murat Kolbaşı'yı tebrik etmek istiyorum. Çok da sevdiğim bir dostum, Arzum'un sahibi. Bu kahve müzesine çok büyük katkıları olmuş ve böylelikle Safranbolu'ya da güzel bir müze kazandırılmış olmuş. Burası Kart Mehmet Çeşmesi. Adı gerçekten ilginç. Yaşı geçmiş bir bey tarafından yaptırılıyor. 1900'lerin başlarında ve hemen Cinci Han'ın ana giriş taç kapısının yan tarafında bulunuyor ki hemen yanında da İmren lokumları var. 1942'den kalma çok güzel lokumları var. Aklınızda olsun. Fakat burada ilginç olan, bakın yekpare taştan yapılmış ve hiçbir şekilde çatlatmadan üzerindeki motifi de gerçekleştirmişler. Burası Kastamonu'dan gelen yolmuş Safranbolu'ya ve Safranbolu'da 90 tane çeşme var. Böyle küçük bir yerde 90 çeşme inanılmaz bir rakam ve gördüğünüz gibi içeriye yapmışlar. Neden? Yoldan geçenler çeşmeden yararlanırken diğerlerini rahatsız etmesinler, rahatça sularını içebilsinler diye.
Safranbolu mimarisinde inanılmaz ilginç detaylar var. Mesela şu binanın kapısına bir bakalım. Kilit taşını ne kadar güzel koymuşlar. Sövelerine lütfen bir bakın. Şurada gücün sembolü olarak koçun boynuzları var. Ve tam ortaya geldiğinizde defne yapraklarını görüyorsunuz. İçeride 1328 Hicri takvim var. Miladi olarak 1912'ye denk geliyor. Çünkü o zaman yapılmış. Işık girsin diye ara kat yapmışlar ama güvenlik dolayısıyla ferforje ile onu süslemişler. Bu gördüğünüz bina ise bugün bir sanat galerisi olarak kullanılıyor. 1796 yılında yapılmış olan Mehmet İzzet Paşa Camii'nin içi harika ve bu cami Osmanlı Baroğu'nun çok güzel örneklerinden bir tanesi. O yüzden de baktığınızda müthiş bezemeler görüyorsunuz ve aynı zamanda burada mermerden yapılmış bir minberle bir mihrap da var. Hemen yukarıda caminin kubbesinin altındaki kasnakta yürüme imkanı da var. Pandantiflere baktığımızda hemen minberin üzerinde Allah yazdığını görüyoruz. Tam mihrabın üzerinde Hazreti Muhammed var. Onun devamında da Ebu Bekir'in adlarını görüyoruz. Hemen buradan çıktığınızda sağ tarafta bir çeşme var. Çeşmenin yanındaki dükkana bir bakın. Müthiş güzel bir dükkandır. Bir lokumcu ve lütfen sütununa, sütun bileziğine göz gezdirin. Bu arada aklınızda olsun, caminin altında kemerler var ve dolayısıyla kemerler üzerine inşa edilmiş bir camidir bu. Hacı Bakizade Şükrü Efendi Çeşmesi. Gerçekten muhteşem bir çeşme. Yemeni Çarşısı'nın ara sokaklarından birinde karşınıza çıkıyor. Bakın yukarıda iki tane saat var. Saatlerde 13.32'yi görüyorsunuz. Çünkü burası o tarihte yapılmış Hicri takvimde, miladi olarak da 1916'ya denk geliyor. Ve eğer çeşmenin yukarısına bakarsanız Bakara suresinin 22. ayetini görürsünüz. Zaten 22 rakamları da hemen altta yer alıyor. Burada aynı zamanda hep 5'e tamamlandığını görüyoruz. Neden 5? Çünkü eli sembolize eder ve aynı zamanda mükemmelliği de sembolize eder. Buradaki yıldız da gene beş kenarlı bir yıldızdır. Etrafında gördüğünüz gibi servi ağaçları vardır. O da Allah'ın tekliğini, birliğini temsil eder. Yukarıda Ya Celil Ya Hafız yazar. Yani Allah'a bu yerin güvenliğinin teslim edildiği anlamına gelir bu. Hatta bununla ilgili ilginç bir anekdot da var. Bir Fransız eksper geliyor. Diyor ki gittim diyor, Osmanlı'da diyor her yerde diyor Ya Hafız isimli bir sigortacı var diyor. Bütün her yeri o sigortalamış diyor.
Muhafız kelimesi de oradan geliyor. Yani göz kulak olan kişi anlamında. Gerçekten muhteşem bir çeşme. Önünde şehrin 1916'dan kalma şehir mobilyalarını çok güzel böyle 3 sıra halinde görüyorsunuz. Köprülü ailesi çok sayıda sadrazam vermiş Osmanlı'ya. Burası da Köprülü Mehmet Paşa Camii olarak geçiyor. 1661 yılında yapılmış. Caminin içinde aynı zamanda bir muvakkithane bulunuyor. Muvakkit kim? Vakti tespit eden kişi. Dolayısıyla namaz saatlerini, iftar saatlerini o belirliyor. Aynı zamanda burada bir şadırvan var ve bir güneş saati var. Türkiye'de yaklaşık 93 civarında güneş saati bulunuyor camilerde. Bunların yaklaşık 50 tanesi de İstanbul'da yer alıyor ve gerçekten saati tam olarak gösteriyor. Demin baktık saat 4'ü 20 geçiyordu. Oysa benim saatim 5'i 20 geçiyordu. Çünkü bir saat fark var ve saatler değiştirilmediği için dolayısıyla saat tam olarak gösteriliyor güneş saati tarafından. Safranbolu'ya defalarca geldim ama bu sefer sevgili Aytekin Aytekin'le birlikte dolaştık Safranbolu sokaklarını. Kendisi tam bir Safranbolu aşığı ve inanılmaz bilgili biri ve ondan gerçekten çok şey öğrendim. Dolayısıyla anlattıklarımın bir kısmı sevgili Aytekin Aytekin'den öğrendiklerim. Şu anda Safranbolu'da Bağlar mevkiindeyiz. Burası geçmişte zengin Safranboluların yazlık evlerini yaptıkları yer olmuş. Dolayısıyla geniş bahçeli çok güzel evler var. Bunlardan bir tanesi olan Paçacıoğlu Konağı ise çok güzel bir otele çevrilmiş ve yaklaşık 4,5 yıl sürmüş restorasyonu. Sadece 8 tane odası var. Harika bir bahçesi var. Kesinlikle bu oteli tercih edebilirsiniz Safranbolu'ya geldiğinizde. Safranbolulu arkadaşlarım sayesinde harika bir yer keşfettim. Doğanın içinde adeta vaha gibi ve yakında burası çok meşhur olacak. İlk benden duyun. Burası Yeşil Çizme Doğa Evi olarak geçiyor. 14.000 metrekarelik bir alanda sadece 6 tane odaları var. Mesela burada bir köşk var. Köşkte sadece bir tane oda bulunuyor. Ailecek kalınabiliyor burada. Hemen köşkün girişinde kışın kullandıkları çok şeker küçük bir restoran alanı var. Bakın içinden su kaynağı akıyor ve dağlardan gelen bir su bu ve Sonuçta 6 oda olduğu için neredeyse kişi başına burada 1000 metrekare yer düşüyor. Sevgili Tuğba ile Cem Andiç profesyonel rehberler buraya gelmişler. Böyle güzel bir yer açmışlar. Onları tebrik ediyorum. Odalarda çok güzel otantik objeler de var. Onları da muhakkak görün isterim. Ve baktığınızda odalardan kendinizi adeta İsviçre'de çok güzel bir ortamda hissediyorsunuz. İstanbul'dan 4 saat uzaklıkta bir İsviçre, bir yemyeşil doğa sizi bekliyor. Ayrıca şunu söyleyeyim, Safranbolu'nun merkezine, o tarihi merkeze sadece 8 kilometre uzaklıkta. O yüzden de çok kısa bir zamanda ulaşabiliyorsunuz ama tamamen izole bir ortam burası. Büyük şehirden doğa kaçışları için olağanüstü bir adres, kesinlikle denemenizi tavsiye ederim.